Olcan, merhaba, nasılsın?
Evet, ben, ben <laughs> iyiyim, sen nasılsın? Bayağı şey bir giriş yaptım ki pilavlıya çeviriyor.
Ben de iyiyim. Evet. Yüzde otuz, <laughs> yüzde otuz iki şarjım var. Tek atmamız gerekiyor.
Kanka benim benim de yüzde yirmi beş var. Benim de yüzde yirmi beş var, çaktırma. Ama benim Xiaomi, o yüzden gider benimki yani.
Ah, abi işe verdiğimiz önem biraz tartışmalı yani. Hani neyse, halbuki motiveydik bu hafta ya.
Ya bir, kanka benim şarjım hakikaten ha, niye öyle oldu bilmiyorum.
Biraz.
Ama benim ya Xiaomi, ben bir kere sabah yüzde kırkla çıkıp ertesi sab- ertesi öğlen eve gitmişliğim var yüzde on beşte falan. O çok güveniyorum. O yüzden problem yok.
Allah Allah.
Aynen, Xiaomi bayağı iyi.
Marka ismi verdin galiba. Xiaomi.
Ben reklam aynen. Ee, İlk yani şeyden sonra, yayınlar başladıktan sonra bir cebe aldım paraya.
Bu şey, sen biraz şey hazırlık yapıyor gibisin. Anchor'daki monetization seçeneğine hazırlık yapıyor gibisin.
Aynen.
İyi iyi.
Ben böyle yakında yakında böyle afrodizyaklı parfüm reklamı falan yapabilirim. <laughs>
<laughs> Çok iyi olur. Bu arada şey zaten hani yaklaşık bir saattir Olcan'la da konuşuyoruz çünkü biz çikolata kıvamına gelmesini bekledik sohbetin. Reklam şefimiz Oğulcan oldu günün sonunda.
Evet.
Görev dağılımı yaptık. Uzun tartışmalı böyle hararetli bir beş dakikadan sonra. Yaklaşık beş dakika sürdü değil mi? <laughs> O yüzden sıkıntı yok ya.
Yani commercialization'a geçiş yapacağız. O aşamada ben şey yapacağım, para kısmını devralacağım. Çok ciddi bir var yani.
Abi şu an kaç kişi dinliyordur bizi?
Yani şu an bir, iki.
Ya birkaç hafta önceden gidiyoruz ya, o yüzden bu haftaya geldiğimizde bizi kaç kişi dinliyordur?
Bu hafta ne zaman? Bu hafta kaçıncı hafta oluyor?
Bu hafta dört diyelim, öyle bilinsin. Dördüncü haftada yayınlarız bunu herhalde.
Kanka o zaman e, toplam dinleyen sayısı olarak diyorsun, değil mi?
Evet, otuz falan diyorum ben maksimum. O da hani ha, gö- şey gönül, gönül hatır zoruyla falan, silah zoruyla.
Aynen. Şey, arkadaşları da falan böyle. Kanka dinledin mi? Yorum yap falan.
Tabii şey podcast'in içinden küçük sorular sorup dinleyip dinlemediğini test etmek.
<laughs> Olcan'ın e, ismini verdiği telefon markası neydi kanka falan.
<laughs> Aynen. Sesin gidip geliyor bu arada. Biraz mikrofona dikkat et. Öyle de bir aynen biraz yakın tut.
Gerçekten mi?
Bazen kesiliyor. Benim internet cayır cayır.
Şu an şu an iki şu an iki elimle tutuyorum mikrofonu. Gitmiyor değil mi?
Vallahi çok iyi geldi ses.
Tamam şey e, çiğ tavuk da yenir bu podcast hatırına.
Gitmiyor.
O yüzden e, şey yaptım ama güzel bir espri yapmıştım. O ses kesintisinden gitmemiştir inşallah.
Evet, şey duydum sadece. Olcan'ın bilmem ne dediği. Hani bak ben duyamadım orayı.
Hadi ya.
Hani tekrar yapsana. Şey, podcast'in içinden sorular soruyorum. Bunun üstüne. <laughs>
<chuckles> Şu an güzel olmadı ama şey işte Olcan'ın reklamını yaptığı telefon markası neydi falan diyorsun.
Hani şey, bile, bilene şey ödülü. <laughs> Telefon ödülü.
Evet, çekilişle
İyi olur ha. Aslında rekabet de düşük. otuz kişiden bahsediyoruz ya. Yani bilme, bilmene de yuh.
ben net katılırım.
Tabii canım, yüzde üç küsür şansım var yani.
Abi bir tane fake hesap. Hemen babanı sokuyoruz şeye. Baban biliyor. Ya da benim annem falan.
Tabii tabii ben yok abi kendim direkt kendim girerim, hiç sıkıntı yok yani.
Ama zaten ilk hafta sen kendi kendini de konuk etmiştin benim vasıtamla. Yapma, yaparsın yani, şaşırmıyorum.
Evet. Evet ben öyle alter egomla <laughs> başka bir şeyler.
Şimdi bak bu hafta şey kararı aldık ya biraz aşamalı olarak e, süreyi azaltıp yaklaşık otuz haftanın sonunda bir dakikalık podcast'e inmek. Bu hafta beş dakikalık <laughs> aynı clickbait.
Ha, aynen. Ruhi Çenet videoları gibi. Aynen.
Çok bak ofansif girmeyelim. Daha böyle çok toyuz. otuz kişiden bahsediyoruz abi. Arkamızda güçlü bir fan kitlesi yok.
Evet, linç yemeyelim.
Hani geçen haftalarda Jagged'la ilgili kısımdan sonra başımıza gelmesin aman diyeyim.
Evet arkadaşlar, spam saldırısı altındayız. Yorum yaparsanız veya beğenirseniz. Bir nokta koysanız bile falan olmasın ileride.
Abi bak bizim takipçi sayımızın artmamasının temel sebebi şey. E, Instagram'da post, post paylaşmama kararı aldık ya biraz tembellikten dolayı.
Evet.
Oraya bir bu arada stajyer arıyoruz. <laughs> Maaş kaç para kaç para veriyordun Olcan sen?
Aynen, ne, neden olmasın.
Sen üstlenmiştin ya bu kısmı.
Ben ne dedim? Ha? Aynen, ben finans kısmını ben aldım. Abi maaş vermiyorum ama işi öğretiyorum.
<laughs> İş ne? Konuşmak mı?
İş abi, content editor ya lütfen yani. Çok parlak bir adam.
İşi bilmeden işi öğretiyorsun değil mi ama?
Ya biliyorum ya, sen cayır cayır yanar benim içeriklerim.
Ama sen doğru aj- ajans tecrüben var senin. Doğru, haklısın.
Aynen olur ya böyle. Ay, eski ajansçılardanım.
Abi bak beş dakika gitti. Şimdi bu muhabbeti burada kesemiyorum da ben. Yani yine bir bak yirmi dakikaya oynayalım.
Tamam kes bunu.
Gittiği yere kadar hani tadımız kaçmasın.
Aynen. Aynen. Ama ya benim psikolojik
Şaka şakan geldiğinde bir üç dakika gidiyor zaten şaka geldiğinde biliyorsun yani.
Evet o şakayla oyalanıyoruz ama benim psikolojik sınırım e, yirmi beş dakika bu arada. Yani yirmi beş dakika bir saniye oldu mu böyle bir şey oluyor yani. Sanki çok uzunmuş gibi oluyor. Hani o yüzden sitcomlar falan da hep yirmi beş dakikanın altında ya, yirmi yirmi beş dakika arası.
Abi benim ya benim podcastlere dair en sevdiğim şey senin bu da bölümün sonu demen aslında. Onu kaçırmak hiç istemiyorum yani.
Hmm.
Haberin olsun.
Ben hep ben hepsini de öyle yapıyor muyum ya? Ben hiç hatırlamıyorum bu arada. Bir ilk bölüm yaptım.
İlk, ilk hafta yaptın, bir de üçüncü hafta galiba. Çok keyifliydik ya üçüncü hafta. Gerçekten mutluyduk ya.
O zaman tek sayılarda mı yapıyorum? Bunu da yapmıyorum o zaman.
<laughs> Haftaya o zaman bir bölümün sonu atarsın kardeşim.
<laughs> Yani haftaya.
Allah razı olsun.
Kanka şi- şimdi şimdi bence konuya geçmesek mi acaba yavaştan diye bir düşünce vuku buldu ben.
Tabii. Al sazı eline. E, başla lep D M Z diyeyim ben de.
O zaman e, şimdi bu yani konuyu şey yaptık değil mi? E, Ayasofya yapmadık.
Yok, evlilik de konuşmuyoruz o haftaya.
Evlilikte konuşmuyoruz. Böyle ekşi, ekşi sözlükten ekşi sözlükten çaldığımız başlıkları <laughs> burada konu olarak belirlemiyoruz arkadaşlar.
Ayasofya abi ters kelepçe. Sıkıntı.
Ama yani gündem paralel.
Abi bak ben sana gün içerisinde dedim Pokemon konuşalım dedim. Gerçekten tam bize yakışan bir şey olurdu.
Kanka ben Pokemon bilmiyorum. Pokemon bilmiyorum ben.
Ben bu podcast'in sonunu ilan ediyorum. <laughs> Arayıp bir özelden.
Abi bilmiyorum. Sen Yu-Gi- sen Yu-Gi-Oh bilmiyorsun. Ben Pokemon bilmiyorum.
Ben nereye Yu-Gi-Oh bilmiyorum abi ya. Yanlış düşünüyorsun ya.
Bilmiyorum lan, ne biliyorum. Mavi gözlü beyaz ejder biliyorsundur en fazla. O zaman ben Pikachu biliyorum.
Evet.
Şey Charizard biliyorum. Ne bileyim o Charmander falan biliyorum.
Tamam. Halbuki yaşıtız da yani.
Balba Balba
Sen nasıl Pokemon'u kaçırdın? Türkmeneli T V'de Pokemon'u izlemedin mi kardeşim? Yıllar sonra yayınlandığında. Hafif böyle farklı bir lisanla.
Kanka
Ama eğlenceliydi biliyor musun? Oğlum ben bir ara İdman T V izliyordum. Azerbaycan kanalı. Süper Lig paralı ya bizde.
İdman T V'yi biliyorum. İdman T V'yi biliyorum. Aynen.
TürkSat'ın böyle cayır cayır yandığı zamanlar. Olumlu anlamda tabii.
Aynen.
Güzel zamanlardı. Hadi bağla abi konuyu. Şey neydi? Ee, işsizlik versus... Ha yok o değil. Ee, şey Home office karşısında eski ofis mi?
Versus Office.
Ofis.
E, ofis yani. Yeni ofis, home office versus eski ofis. Ama bak şey diyecektim ya, ben Digimon'da denk geldim biraz. Neyse tamam. E, Pokemon hiç
<laughs> Digimon'u ben de biliyorum bu arada. <laughs>
Digimon ama ben yine çok izlemedim. Ben ne yapıyordum o esnada onu da bilmiyorum yani. Ben Yu-Gi-Oh!'la doğdum büyüdüm.
Hayır.
Tamam, konu konuya giriyorum.
Yanlış düşünüyorsun. Bir dakika son lafımı edeyim.
Giriyorum.
Eski şişmanlığına denk gelen dönemler değil mi bunlar?
Neyler? Ya oğlum iyi de eski şişmanlık dönemi dediğim benim hayatımın ilk zaten on yedi yılı falan, o yüzden.
Bu-
<chuckles>
<laughs> Çok iyi. Tamam hadi gir gir. Boş ver. yedi dakika. Hadi.
Ta- tamam. Şey, e, Covid on dokuz olduktan sonra bir dört ay falan evden çalışmak zorunda kaldık işte. E, ben mesela bir
Ha, bunu arkaya bir fon müziği ekleyelim bu arada. Ne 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 ne.
Bence o Deep Turkish Web acıklı müziği falan ekleyebilirsin. E, kötü dönemlerdi bence. E, yani biz mesela şu anda vardiyalı gidiyoruz. Ayda bir hafta falan ama ben mesela her fırsatta eğer bizim ekipten kontenjan boşluğu varsa gidiyorum abi. Çünkü ben home office çalışmayı şahsen, sen ne düşünüyorsun bilmiyorum ama hiç sevmedim. E, dolayısıyla bugün aslında biraz bunu konuşacağız. Yani çünkü şey döneminde mesela ben geçen sene E Y'dayken falan home office yoktu bizde. Hani böyle gereksiz bir home office aktivizmi vardı. Hani böyle haftada bir home office olsun, işte home office olmaması çağ dışı falan filan. Ama yani home office'e doydum galiba. Hayatım boyunca hani yetmiş beş yaşıma kadar home office, e, olur artık herhalde.
Bu şey değil mi? Aktivizm dediğin akil adamlar tarafından idare edilen hani iç, iç siyasete yönelik e, hareketler değil mi? Yanlış anlamadım ben.
Ya işte beyaz yaka aktivizmi.
Bir grup tarafından anladım.
Hani diyoruz ki home office gelsin falan hani böyle.
Ya İK, İ K'nın başını çevirdiği sıralarda yapılan aktivizm değil mi?
<chuckles> İ K'nın başının etini yiyoruz. Niye home office gelmiyor falan.
Abi bak biliyorsun ben bu hafta işe başladım. Başlayamadım da yani hani tam olarak.
Hayırlı olsun. Buraya alkış, alkış efekti koyarsın.
Alkış yani. Yani homo
Şey oluyor ya böyle Avrupa Yakası sezon başı ilk bölüm şey geliyor falan. Gazanfer Özcan geliyor ve al.
at, ata geliyor. Ata geliyor aynen.
Aynen. Uuu.
Yani şey düşünüyorum, home office'te çalıştım ya bir önceki iş, işte biraz freelance çalışıyorduk işte.
Hı hı.
O yüzden yani home office'in tabii büyük sıkıntıları var. Benim aklıma ilk gelen şey direkt sosyalleşme abi. Ya sonuçta bir hani iki lafın belini kırmak vardır ya. Abi home office'te şöyle bir sıkıntı var.
Evet.
Şimdi kimse üzerine alınmasın ama çalışma saatleri dokuz beş değil yani home office'te.
Doğru söylüyorsun.
Home office'te dokuz dokuz da olabilir. on iki on iki de olabilir. on on da olabilir. Biraz esniyor yani. En azından bu zamana kadar öyle gördüm. Şimdi yeni işe başladığım için bu şeyi daha tatmadım, buradaki şeyi. Bakalım nasıl olacak.
Ya çok net net doğru söylüyorsun ama onu söyleyeyim. Yani ben hani e, çok benim başıma gelmiyor ama ben arkadaşlardan aşırı duyuyorum yani. Hani hiç zaman kavramı ortadan kalkıyor. Ek mesai de yazamıyorsun zaten evdesin falan diye. Hani bayağı böyle e, öğle yemeği esnasında iş geliyor falan yap hadi diye böyle ne bileyim akşam gece.
Tabii. Ya şey kıvamı var ama değil mi? Hani nasıl diyeyim, yolda vakit geçmiyor. Kendi adıma çalıştığım yerler benim evimde her zaman bir saat gidiş, bir saatte dönüş, iki saat kabadan. Bir de onun yarım saatlik kırk dakikalık ön hazırlığı. Metrobüste yaşanacak akrabalık ilişkilerinin tedirginliği. E, ak- akabinde ben çok terleyen bir insanım. O terin bende yarattığı rahatsızlık. O açıdan iyi oldu.
Ya evet, e, yol tabii abi çok önemli bir kalem ya. Hani ne bileyim bak hani şey gibi de düşünmek lazım. Hani mesela o yolda geçen zamandan ziyade işte erken kalkıyorsun, ne bileyim şey yapıyorsun. Mesela servisi bekleyeceksen bir on beş dakika önce çıkıyorsun ki mal gibi kaçırmamak için. Dön dönüşte trafik var vesaire. O bağlamda verimliliği arttırıyordur herhalde mantık olarak.
Bak çok güzel bir şey dedin. Aklıma geldi. Geçen sene çalışırken iş yerinden dönerken hep akşam uyuyakalıyordum serviste. Onun o uykunun tadı bir başka ya. Bilirsin yani. Ansızın gelen her şey güzeldir ya.
Ya <chuckles> güzel söz.
Aşk, uyku, para, spor.
Güzel söz abi, beğendim sözü.
Yani ansızın gelen bir uyku.
Ben kullanırım.
Bayılırım yani. Üstüme kar da yağmıyordu yaz ayı olduğu için. Mis.
Ha. Ya kanka
Ama servis şo- servis şoförüyle garip bir diyalogumuz olmuştu. Hani biraz aha, işte o yüzden açıklamayacağım neyse.
oluyor abi. Her servis şoförüyle enteresan bir diyalog kurma potansiyeline sahibiz yani. Enteresan muhabbetler olabiliyor. Ee, bizim servis şoförümüz de sağ olsun geçen şey yapmıştı. Üçüncü, ya yanlışlıkla köprü yoluna falan girmişti. Bayağı e, yarım kilometre falan şey yapmıştık. Yanlış şeritten falan gitmiştik. Arabalar düdük çalıyordu falan, korkunçtu. Onun dışında şimdi e, ya o rotayı bilmiyordu.
Amatör.
Hani onun da günahını almıyorum ama genelde hani böyle hep servis şoförleriyle komik, yani sonradan anlatıldığında komik. O esnada e, dehşet verici de olabiliyor. <chuckles> Hikayeler e, oluyor.
<laughs>
Ya şimdi ben şöyle söyleyeyim kendi adıma. Mesela ofise gitmeyi ben neden seviyorum? Abi bir kere hareket ediyorsun. Hareket etmek çok önemli. Ee, yani sürekli bir dinamizm var. Giyiniyorsun, kuşanıyorsun. Ee, süsleniyorsun iyi kötü. Gidiyorsun ofise, insan görüyorsun, selamlaşıyorsun. Ya benim serviste e, yani servis beklerken aynı yerde servis bekliyoruz diye tanıştığım arkadaşım da var. Buradan dinliyorsa Didem'e selam söylüyorum mesela. Ee, yani dolayısıyla her zaman bir sonuç olarak bir e, İnsan tanımış oluyorsun, arkadaş edinmiş oluyorsun, network sağlamış oluyorsun. Öğle yemeğine gidiyorsun, e, ba- başka bir birimden başkası var falan. Hani öyle kahve içiyorsun, şey yapıyorsun. Ben hani ofisi açıkçası seviyorum ve ya ben mesela evde verimli bence çalışamıyorum. Hani bu hayvan gibi öz eleştiri şu an. Hani ama yok kanka, ben hani koltuğa oturuyorum. Hani şeyde oturamıyorum masada zaten. Hani sırtım ağrıyor. Tahta sandalye vardır ya evde hepimizin. Senin de vardır muhtemelen.
Bizde yok abi.
Hani
Bizim biraz durumumuz iyi bu ara. <laughs> Açıkçası.
ya ofis koltuğu mu var abi?
Evet. E, özür dilerim.
Ya
Bu, bu sosyetik davranışım için özür dilerim.
ben üzüldüm. <chuckles> Ya şu an
Çok nadir, çok nadir sosyetik özelliklerim vardır. Koltuk, ama koltuk soyuluyor.
<chuckles>
Biraz ucuz olmuş. Ucuz almışım.
Ya ama şu an ben biraz şey hikayede yani mort gibi kaldım fark ettiysen yani. Senin sana bayağı böyle referans vermiştim falan hepimizde olur ya falan diye.
Yo, aksine ben de şeyi düşünüyordum tam bu sırada. Geçen haftalarda yaşadığımız gerginlikten işte podcast'in kapanma ihtimali hatırlarsın. İşte e, abi sen çok konuşuyorsun, ben beni kesiyorsun.
Evet.
Ben o yüzden yüzde kırka indirdim şeyi abi.
Ya yok.
Tekstleri <laughs> kırptım, çalıştım bir senaryo.
Yok abi o yok ilk heyecan ilk heyecan da oluyor öyle yani.
O yüzden dinliyordum.
Ee, o ilk kaydımız da ama bence ilk göz ağrımız olarak e, olur yani. Büyük bir çabayla bir şeyler.
Bebiş ya o. O zaten sıfırıncı bölüm abi. Sıfır diye bir sayı mı var yani? Var tabii de.
Aslında evet orada bir ya ha, evet tabii.
Hani küçük mizah, küçük mizah çalışmaları.
Ama fe- ama felsefe felsefe felsefik olarak yani düşünce chapter sıfır abi yani bence anlamlı, manidar.
Tamam, ben e, home office hakkında düşüncelerimi söylemeden önce hemen quick bir şey sormak istiyorum. Felsefeden aklıma geldi. Var mı böyle bir şeyin number one'ı?
Neyde lan? Felsefede mi?
Sporda abi. Felsefede tabii.
Ha oğlum ne bileyim lan ben o konuyu oradan açacağını düşünmedim. Ee, var tabii ben Sartre'ı çok severim. Hani dersen ki Olcan e, Sartre'ın her kitabını okudun, her yazdığını ezberledin mi? Yok ama genel olarak varoluşu çok sevdiğim için ve o Bulantı vesaire birkaç kitabını okumuştum veya pasajlar en azından. Felsefe benim hoşuma gidiyor. Yani fels- felsefenin kendisi yani. Ee, dolayısıyla benim açımdan Sartre'dır. Senin açından.
Abi ben Schopenhauer'ciyim. Konuşamadım. Chopin'ciyim ya. Ha- e, Schopenhauer. Sonu nasıl okunuyor?
Ne diyor abi?
Böyle mi? Abi çok agresif bir adam.
Bilmiyorum ki.
Ben zaten felsefede böyle Külhan Beylerini çok seviyorum. Ee, çok böyle hani kimseye dokunmayacılımcılığı sevmiyorum. Çünkü hani günün sonunda felsefe yapıyorsun abi. Kimseye hani bir zararını dokunmuyor. Düşünüyorsun sadece. Ama felsefede de böyle agresif adamlardan biri Chopin. Birçok felsefecilerin, e, felsefecinin de akıl hocası olmuş. Çok genç, geç yaşında ünlü olmuş. Pis bir adam, tamam mı? Tabiri caizse. Pis olması da hoşuma gidiyor.
Pis bir adam.
Aynen. Çok agresif düşünceleri var. Buradan Chopin okumuş insan söylemeyeceğim abi bunu.
Ne, nasıl, nasıl agresif abi mesela? Cidden merak ettim.
Yok, söylemeyeceğim. Yani kapatınca söylerim.
Artı on sekiz mi?
Yok, aksine e, artı on sekiz değil, biraz cinsiyetçi bir adam.
Ha, oha.
Benim hoşuma giden tarafı bu değil tabii yani.
Ha.
<laughs> Hani ama işte insanları okumaya teşvik etmek için ben biraz merak uyandırmaya çalışıyordum. Sen bütün şeyi bozdun yani hani.
Arkadaşlar spam saldırısı altındayız falan.
Abi çok çok ofensif ya. İnanılmaz ofensif bir adam. Ben şeyini seviyorum bu adamın.
Merak et.
Bu adam böyle şey gibi çok kibirli, pislik. Yani rahmetli, pislik kötü anlamda demiyorum. Pis bir adam.
Hı hı.
Çok yaşlı zamanında ünlü oluyor. Ve gerçekten işte birkaç felsefecinin, yanılıyorsam belki Descartes'in, yanılmıyorsam da Descartes'in e, akıl hocası falan yani. Hani. O yüzden de seviyorum bu adamı.
Hımm.
Kitapları iyidir. Okudum birkaç tane. Senin gibi değilim yani. Sevdiğim adamların kitaplarını okuyorum.
Oğlum ben hepsini okumadım diye.
<laughs> Şaka yapıyorum. Oğlum ben de sadece şeyi okudum ya. Fırsat bulmuşken gömeyim dedim. Sadece şey aforizmalar öğretici olarak Schopenhauer'ı okudum.
Ön falan.
Ama o Chopin'in kitabı değil. Kimindi ya o? Freud'un ya da Descartes'in mıydı? Yanılıyor olabilirim. Bakmak lazım. Bir de Chopin'in kendi aforizmalar diye kitabı var. Ben zaten felsefe işinde şey, şeyi severim. Aforizma kısmını severim. O yüzden okudum.
Evet.
Neyse şeye bağlayayım mı home office'e?
Kedisi olan değil değil mi bu? Şöredi Schrödinger miydi neydi o kedisi olan?
Şu abi bak şu, şu an bu, bu yayın kapanacak gibi.
Schrödinger falan.
<laughs> Bu gene
<chuckles> Dedim ya ben bilerek yani severim böyle.
sen T ay Schrödinger. Sen T M'cisin oğlum bak böyle benden beklenir de senden beklenmez böyle isim hataları.
Şöyle Oğlum ben
Şuro şuro Schrödinger. <laughs> Çok iyi.
Şurö Ben ne dedim?
Neyse. Schrödinger.
Oğlum ne bileyim ya vallahi neceyse nece valla. Sen devam et, evet lütfen. Buyurun.
Abi bak şimdi şey mesela serviste iki lafın belini kırıp felsefe konuşacağız. Konuşamıyoruz yani. Ofis, ofiste olsak konuşurduk. Ben böyle seviyorum çıkık çıkık şeyler söylemeyi insanlara.
Evet.
Oradan muhabbet başlıyor zaten. Onu yapamıyorum.
Evet.
Evde bir Zoom bağımlısı oldum zaten. Zoom'a da kıl oluyorum. Viral reklam yaptılar adamlar ya. Hani literally viral. Kelime anlamıyla.
Ha.
Hani gerçekten viral oldu. Zoom zaten apayrı bir dünya. Sıkıldım, başım ağrıyor artık ya. Bir de bu saatler konusunda çok kızgınım. Yani insanların sabahıyla gecesi kalmadı kardeşim ya.
Kesinlikle.
Bir de bizim kültürde A M P M olayı yok ya. Adam arıyor anasını satayım bir saat yedide mesela.
Aynen.
Şimdi şeyden bağımsız söylüyorum. Şu an işe bugün başladığım için öyle bir mevzu geçmedi de önceki olaylardan. Bir de ben biraz girişimlerle falan uğraşıyorum. Hadi girişimcilik esneklik de. Bu kadar da esnek değil ya. <laughs> Bu kadar da esnek değil.
Ya bence bence doğru söylüyorsun. Ben bilmiyorum, çok sevemedim. Yani haftada mesela bir gün olsa böyle şey yaparsın, hani nasıl bir şey olabilir? Hibrit düşünüyorum. Eee, yani hani haftada bir olsa gidersin biraz dinlenirsin, evde çalışmış olursun falan da ya bence birden fazlası bi beni s beni açmıyor. Hani opsiyonel falan olabilir. Iıı, ama mesela bizde bir ara şey vardı, ofise gelene para falan veriyorlardı.
<laughs> <laughs> Bravo falan.
Valla Covid'in o şey döneminde öyle bir şey yapmışlardı. Bence bayağı güzel bir hareket bu arada. Yani gelmek zorunda olanlara ekstra...
Sen gidiyordun tabii.
Yok abi. İşi, ya işi olup gidenlere bu arada. Hani yani evde kalma opsiyonu olan, evden çalışabilenlere değil de e, gidenlere ekstra böyle ödenek falan vardı.
Hmm.
E, o dönem.
Şey gibi herhalde. Covid olursanız parası, değil mi? Covid olursanız masraflarınız.
Gibi, ya gibi hani risk premium falan koyuyor şirket gibi. Hani böyle o Covid riskini alırsan artıyor falan gibi.
<laughs> Vallahi çok iyi.
Ee, yani
Şey diyeceğim sana. Şimdi şeyi de düşündüm. Sen dedin ya bu işte iki laf, işte enerji, oturamıyorum evde falan filan.
e, tabii.
Abi biz bir de genciz ya. En önemlisi bu zaten.
Genciz.
Biraz kanımız kaynıyor. Yani hani yeni insan görmek istiyoruz.
Tabii.
Yeni diyaloglar arıyoruz. Deneyim istiyoruz zaten.
Evet.
En başta bu podcast'in hikayesi gibi deneyim çok önemli. Hele bizim kuşağımız için uf.
Bence de öyle. Yani ben zaten sosyal kelebek bir insan olarak hani iş hayatı sonuçta çok sosyal bir ortam ve e, yani benim cidden önemli bir motivasyonumu oluşturuyor işe gitmek için. Yani konuşacağım insanlar, muhabbet edeceğim insanlar, belki bir çay kahve içmeye fırsat bulacağım, çıkışta oturacağım insanlar falan. Yani bilmiyorum, full mesela düşünsene home office'te çalışıyorsun. Ya full ama yani sürekli evden çalışıyorsun. Remote bir işin var. Bilmiyorum ya, çok keyifsiz olur. Yani işi kapattıktan sonra ne yapacaksın? Ne bileyim hafta sonu ne yapacaksın? Hafta içi akşamları ne yapacaksın? Biraz izole bir hayat tarzına dönüyor. Ben onu sevmiyorum. Bu arada yirmi dakikayı yalıyoruz şu an.
Tamam, yirmi beşe gidecek herhalde, belli oldu. Laf açılmışken bilirsin Emre çok yakın arkadaşlarımdan. Adam iki yıl boyunca home office çalıştı abi. Yani ben onun çektiğini bilirim. Adam sonra işten ayrıldı ko- korona döneminde. Ya bildiğin hani Emre'ye herkes eşitlendi şu an. Hani Emre kızgındı böyle ofiste çalışanlara.
<chuckles> Eşitlendi.
Şu an hani nasıl bir beddua mı etti artık, yoksa adam hissi kablel vuku mu mu yüksek, ne denir ona bilmiyorum yani. İşte güçlü bir herhalde mistik anlamda güçlü bir şeyse nasıl bir hani bir büyü bağladıysa şu an tüm dünya onun yaşadığını hissediyor. O açıdan ben onu biraz gözlemledim yani.
Çok kötüydü bence.
Çok kötü bir psikoloji oğlum. Adam adamın yani yaşadığı sıkıntıları tecrübe ettiğim için şimdi çok konuşamıyorum da yani gerçekten psikolojik anlamda yıpratıcı bir dönemdi. Bir de orada herkes dışarıdaydı. Yani herkes ofise giderken sen şimdi hadi yine şey diyorsun.
Ha.
Ya o zaten benim işte <laughs> aynen yani ben gidemiyorum da onlar da gidemiyor falan.
Herkes evde.
Orada adam yani gerçekten cehennemle sınandı bir dönem. Ya bir de ben şey olarak bakıyorum. Bak sende o var mı bilmiyorum ama kapanış konusu olur. Biraz da insanların içine kuşku salarız. Çünkü dört dakika falan var ya.
<unintelligible>
Aynen. Ben tanıştığım herkese şey olarak bakıyorum ya bir yerden sonra. Acaba biz bununla gelecekte iş yapar mıyız yani? Düşünüyorum.
Tabii.
Bir yokluyorum. Ama şimdi bak Zoom'da yapamıyorum onu.
Ya Zoom'da yani
Zoom'da Zoom'un kendi bir dili oluştu artık. Yani
Ya
Sosyalleştiğin dilden farklı bir dili var.
Yani insan tanıyor olmuyorsun sanki Zoom'da gibi geliyor bana. Ben bilmiyorum niye ne ara bu kadar eski kafalı olduk anlamadım. Yani teknoloji bebeleri olarak e, Y kuşağı, Z kuşağı falan.
Ya biz o kadar da teknoloji bebesi değiliz bu arada biliyorsun yani.
Bilmiyorum yani ben Y'deyiz ama be. Y, Y, ya hatta Y yani.
Yani <laughs> yeah yeah.
Y, Y, yani Y'deyiz biz. <chuckles> Yani sonuç olarak hani
Biz ta, biz millennial mıyız? Z miyiz? Z ile millennial aynı şey mi?
milenyumu yalıyoruz abi. Milenyumu yalıyoruz doksan beş doksan altı yani aslına bakacak olursan ama ben hani bu home office işini açıkçası pek sevemedim yani.
Ya abi keyifsiz tabii evet. Arkada WhatsApp mesajın geldi galiba. Bir dahaki sefere laptopun
Ha, oldu, oldu öyle bir şey aynen. Ee, ama e, canlı yayın gafları da geç ya. Şimdi kapattım sesi. Tamam.
<laughs> Çok iyi. Ya bilmiyorum şimdi bak konuştuk keyfimiz kaçtı. Geçen haftaki gibi enerjik değiliz. O şey vardı ya neyi hak ettik neyi hak etmedik. Hepimiz bir içlenmiştik. Abi bu abi bu hafta gerçeklik yüzümüze vurdu yani.
Herkes bir gaza geliyor. Şakalar, espriler.
Mesela bizim ofisteki çalışma düzeni isteğe bağlı. Ofise gidip gitmemek. Abi senin gidebilmen biraz daha rahat ama şimdi muhit olarak yakınsın ya şeye, çalıştığın yere.
Ben gidiyorum işte. Evet, o da o da gerçekten çok etkili ya. Hani şimdi mesela
Bir de servis galiba direkt rahat alıyor seni.
beni be- ben ya ben o konuda çok rahatım. Çok avantajlıyım çok şükür.
Maşallah dedi. Maşallah dediğimiz iki gün yaşıyor zaten. Sen de bir.
Yok yok senin nazarın değmez. Ben güveniyorum sana. Ama ya mesela senin mesela ne kadar sürer serviste mesela yarın gittin o iş yerine diyelim çalıştığın yere.
Abi zaten önce servisi bağlamak bir mesele ya hani her zaman öyledir.
Ha senin ama hayır yani yeni başladın da hani mesela gidiyor olsaydın o yol ne kadar sürüyor yani. Ben bu arada bilmiyorum senin çalıştığın yer nerede.
Ya servise bindikten sonra yirmi, yirmi dakika falan Ataşehir'de. Servise bindikten sonra servise binene kadar bir yirmi dakikalık yolculuğum var ama servis benim evimin önünden almıyor.
Ha senin de yakın. Ha o kötü ya. İşte o home office'i düşündürtebilir abi bence onu söyleyeyim yani.
Ay, tabii tabii. Yani o da var.
Yani evde yatayım falan hani uyuyayım biraz daha falan dedirtebilir ama bilmiyorum gitmek de güzel oluyor.
Evet, biraz kıskandım seni şimdi ya. Geçen sene de aynı yerdeydim yazın biliyorsun. Güzeldi yani.
Aha.
O zaman keyif alıyordum olaydan. Ee, serviste uyuyakal. Arkadaşlarla işten sonra biraz
Ya bir de ne kadar akranlarsa o kadar iyi oluyor.
abi işte olay şeye dönüyor. Kanımız kaynıyor olayına dönüyor. Yani enerjiksin, enerji var.
Tabii tabii.
Şimdi baksana şeyden sıkıntıdan podcast'a baş. Bildiğin fırsatçıyız ya.
Fırsatçıyız insanların.
Fırsatçılık yaptık. Yani koronadan fırsat, fırs monetization falan diyoruz. Yani işi gücü bırakıp <laughs> hani yirmi beş dakika beş tane bölüm çekip sürekli Xiaomi'nin reklamını falan da yapabiliriz.
<chuckles> Şey,
Bak bu, bak bu bir tehdittir abi. otuz tane takipçimiz olduğuna aldanmayın. on yıl geçer, üç yüz olur görürsünüz yani.
ya ben şey yapacağım ya. Hmm, Siyasi espri yapacağım. Yani Doğu Perinçek gibi olabiliriz ya. Binde bir oy oranıyla bayağı etki yaratabiliriz bence ülkede.
<laughs> <laughs> Çok iyi ya. Valla bu espriyi herhalde anlayan zaten otuz kişi olduğumuz için beş kişi falan var.
Yani
Biri benim. Tamam mı?
riski aldım ya. Riski aldım. Yapacak bir şey yok.
Ha, ama bu espri zaten çok anlaşılmadı. O yüzden iyi yani.
İyi, iyi.
Yani.
Zaten kötü bir şey demedim yani. Onu söyleyeyim. <laughs> Yalnız Sokrates'in savunması mübarek. Direkt savunma.
<laughs> Aynen.
Ha, ben aslında severim yani falan. E, nötr.
<laughs> Benim Doğu Perinçek arkadaşlarım da var.
Geç. Ya var var. Bu arada literally neyse çok oralara girmeden e, artık
Var. Evet, boş ver. Sen yine bir kapat. Yine böyle biraz keyifsiz bir sohbet oldu gibi ama hoşuma da gitmedi değil yani. Sen yine bir kapatınışı yap.
biraz bohem oldu.
Do
Ol- olur böyle yani.
Abi şımardık çünkü. Çok net söylüyorum, şımardık.
Şımardık. Ee, tamam. O zaman bu da bak yirmi beşi geçmesin, e, dağılalım.
otuz, otuz boru değil yani. otuz tane takip. Hadi. Kapan.